Bilal. Bu kim? Mina Jaro.
Salim bunu oraya indir baba.
Jaro.
Başkan hoş geldin.
Abi, abi yengem geldi çocuklar.
Bak şimdi senin baban.
O büyüktür.
Sana olur mu?
Ha ha.
Eren, Eren sekiz yaşında.
Ha pardon. otuz sekiz.
Bu kaç?
Ha otuz dokuz abi. Bir otuz dokuz. Bu kızların.
Bir yardım etsene. otuz dört var mı burada?
Bir ablaya yardım
otuz dört yok, otuz altıdan başlıyor.
Bekle.
Başka ayakkabı var mı?
O, oluyor mu? Salih.
Tek değil mi?
Oluyor.
Bu bir de Eren.
Çok güzel güzel.
Eren
Peki abi.
Ben de bir numara.
Ha yenge. Maskede.
Bir numara çekmişim. Bak Ankara.
Gel gel gel. Bak şöyle bırak.
Şu şu zaten.
Bırak. Ha.
Güzel işte getir.
Şey kızı var.
Yani ne uğraştı dato?
Tamam. Tamam metre. Bak abla bekle.
Tamam abi alacak sekin. Bırak.
Ha. Tamam. Ahmet erkek mi?
Sağlam hesap. Bu bayan.
Ve Tamam tamam. on beş kız.
Kız on beş.
He. Güzel, güzel işe bulun.
Abi
Ben
Tamam lütfen olma.
Al bakayım ona.
Abi bu da
Çek yavaş.
Abi bunu da giy.
Malyazi. Evet. Allah Allah razı olsun abla.
Hangi?
Selam, hoş bulduk.
Nasılsın?
Alırsınız.
Bu mont sana oluyor mu? Bir bakalım hala. Aç kolunu. Aferin. Şöyle. Bunu giy. Aferin. Şöyle.
Zincir acıdı.
Tamam. Al bunu giy. Aferin. Tamam. Bunu da çıkart baba.
Ver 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 ver.
Kızım müsaade et ayağını şey yap, ben sen bu ayağımı giydireyim.
Büyükler böyle kırışıyor.
Getir kızım.
Abla ben otuz sekiz verdim, sen dedin yok.
Yok, otuz kırk o. otuz sekiz değil, otuz yedi verdim.
Önce önce. Önce otuz yedi mi verdin?
otuz yedi büyük.
Hı hı.
Bir şey olmaz kızım.
Getir onu da.
Yusuf.
Ayağını giydir kızım.
Beraber beraber.
Arkaya destli.
Siverek Engelliler Derneği olarak biz e, Siverek'te engelli ve engellisi olan ailelerimizin e, sorunlarını, ihtiyaçlarını e, çözümüne yönelik çalışmalar yapıyoruz. Bugün de burada e, toplanmamızın sebebi e, RABVE Vakfı'nın Siverek'te e, engelli öğrencilerimize gönderdiği mont ve bot yardımıydı. E, zor bir dönemden geçiyoruz. Dünya olarak, Türkiye olarak, Siverek olarak e, bu zorlu süreçte koronavirüsle en çok biz engelliler etkileniyoruz. Çünkü e, en çok biz kronik hastayız. Buradan tüm e, vatandaşlarımıza öncelikle maske, sosyal mesafe ve hijyene çok dikkat etmelerini rica ediyorum. Sizin takmadığınız e, maske, sizin e, dikkat etmediğiniz sosyal mesafe, sizin yapmadığınız temizlik biz engellilerin ölümüne neden oluyor. Çünkü biz kronik bir kronik hastayız. Bugün e, RABVE Vakfı'na e, çok teşekkür ediyorum. E, RABVE Vakfı Direktörü Ahmet Topçuoğlu Bey'e gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, Çocuklar Üşümesin kampanyası dahilinde Siverek'te yüz engelli öğrencimize hem mont hem de bot hediye ettiler. Siverek'te yaşayan tüm engelli ve engellisi olan ailelerimiz adına RABVE Vakfı'na çok teşekkür ediyorum.